Gibi bir mukadder soru geliyor arkasından. O kısmı yanlış. Bu kader anlayışına zıt. Doğru kader anlayışı böyle değil. Biz bunu zaman zaman anlatmaya çalışıyoruz ama insanların hala bazısı kaderi şöyle anlıyor. Yani kader, Allah bütün olacak olan şeyleri yazmış, çizmiş, kaydetmiş, zapt etmiş. Bunlarda hiçbir değişme olmaz. Siz ne yaparsanız yapın bunlar böyle olur gibi anlamışlar. Biz bunlara İslam tarihinde Cebriye diyoruz. Cebriye. Cebriye mezhebine mensup olanlar kaderi böyle anlıyorlar. Ya da kaderiye. Böyle diyoruz. Ve bunları sapık mezhep sayıyoruz. Yani kaderi böyle anlayanları ehli sünnet çizgisi sapık mezhep olarak görür. Bu İslam inancı değil. Nedir İslam inancı? İslam inancı şudur. Kader denen şey vardır. Ezelde her şey Allah'ın bilgisindedir. Allah için gelmiş gelecek hal diye bir zaman sınırlaması yoktur.
Ya cepten dün aradım şey kapalı.
Olmuş olacak her şeyi Allah bilmektedir.
Ulan abi telefonu kapalı sinyalleri hiç taşıma alma onu.
Bizim kiminle evleneceğimiz, evleneceğimiz kişinin ismi, cismi, zamanı, zemini ne olacağı hepsi Allah'ın bilgisinde mevcuttur. Eğer o bilgisinde mevcut olmayı yazılmış olma olarak anlıyorsanız, ona işaret eden ayetler de vardır. O zaman bunlar yazılmıştır. Ama bunların hiçbirisi bizim irademize bağlı olan o şeylerin hiçbirisi Allah öyle yazdığı için biz öyle olmak zorunda olduğumuz şeyler değillerdir.
Kaç doğru muydu?
Allah bizim irademizi nereye, nasıl kullandığımızı, kullanacağımızı bilmektedir.
Ana geleceğiz, niye gelmedin?
Onun bilmekte
Bana bak, bu küçük oldan iyi bir sığır var, adam ciddi vereceğim.
olması bizim o şeyleri öyle yapmak zorunda olduğumuz anlamına gelmez.
3 doğru 8 aylıkta buzağı var.
Biz istediğimizi yaparız. Ben bu bardağı kaldırmayı da, indirmeyi de, içindeki suyu içmeyi de, içmemeyi de murad edebilirim, irade edebilirim.
7 kilo sütü var. He. Ya buzağı verir başkasına ya.
Ve hangisini istersem onu yapabilirim. Ha demek ki benim irademin bir yeri var, bir rolü var, bir fonksiyonu var.
Ya piyasa neyse dedi, fiyat demedi. Ha burada bir şey mi dedi onu bana da.
O zaman Allah benden hayri, güzelliği, bana uygun olan eşi aramamı istiyorsa, ki istiyor İslam bizden bunu, istiyorsa ben bunu araştırırım.
Efendim. İyi gel de gider bakarız onu. He. Oldu gel, arabadan mı geliyorsun ya mi?
Efendim, çünkü onun kim olduğu Allah ilminde, bilgisinde vardır ama onun kimliği benim aramalarıma bağlı olan şeylerdir.
İyi tamam, dükkanda bekliyorum seni.
Veya aramamalarıma bağlı olan şeylerdir. Öyleyse ben bunları yapmakla sorumluyum ve o yaptığım işlerin sonucunda yaptıklarım etkilidirler. Öyleyse ben onları yapmalıyım. Öyleyse kaderi böyle efendim bizi bağlayan bir yazı şeklinde, mühür şeklinde anlamak İslam inancına terstir. Bunu da böylece bilmek lazım. Elimde bir miktarcık param var.